Abicim aç.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı cumalar olsun. Ben İlhan Çitil. Bugün nereden kuş alıyoruz? Arıza Mehmet amca. Namı diğer Mehmet abimiz kuş getirdi. 45 tane kendi rahatsızlığı var biliyorsunuz. Kuşlarda fazlalıktan dolayı Mehmet abi çok iyi bir damızlıkçı, üretici. Şimdi dostlar, Mehmet abinin sağlık sorunları var. Sağlık sorunlarından dolayı kuşları azaltıyor.
Uçurtamıyoruz, uçurtamıyoruz.
Kuşları da biliyorsunuz bize getiriyor. Başka kimseye de kuş getirmiyor. Mehmet amca hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize gene şimdi bu kuşu da niye elimde tuttum? Bu kuşu.
Bu kuş, bak şimdi bu kuşu Bango'dan daha güzel atarı var bu kuşun. Ha bunlar yattığı zaman 1,5-2 senedir yatıyor bu kuş. Yattığı zaman bunlar gevşiyorlar. Yani böyle sertleşmiyor.
Evet. Ya içeride taklatmaz, kaza yapmaz anlamında söylüyor.
Ya hayatta taklattıramazsın. İçeride taklattıramazsın.
Bazı kuş. Evet.
Ama dışarıda hedef nasıl bir hedefçi kuş.